Ailesinde özellikle birinci derecede annesi veya kız kardeşinde e, meme kanseri olanlar, bu bize çokça gelen bir soru aslında. Hani meme kanseri genetik mi gibi sorular oluyor. İsterseniz bir cümleyle, yani onların e, nasıl şey olmaları gerektiğini, e, kendilerini takip etmeleri gerektiğini bahsettiniz ama bir cümleyle isterseniz tekrar edelim.
Şimdi şöyle, e, ailesinde e, özellikle de birinci derece akrabalarında meme, yumurtalık, pankreas ve prostat kanseri olan kişiler birazcık da ailesel meme kanseri yüksek olan kişiler oluyor. Bunlar için e, bazen önden bir takım e, sorular sorularak e, riskleri e, tahmin edilebiliyor ya da genetik testi yapılıyor. Bu ailelere genellikle genetik testi yapılarak bu ailelerde kanserine neden olan bozukluğu var mı araştırılıyor. Bozukluğu eğer saptanırsa zaten bu kişilerin e, meme takipleri farklı yöntemlerle oluyor. Yani onlara sadece mamografi yetmiyor. Aynı zamanda meme M R'ı dediğimiz tetkikin de bu işin içine girmesi gerekiyor.